Azıcık çeksin yeter.
Başladım. Başladım.
Meloş ne gülüyorsun? Beni çalıştırıyorsun. Daha ne yapayım? Ben hamur yoğurtturuyorum. <laughs> Ne yaptıracağım? Bükme.
Bükme yaptıracağım. Sen bükmen güzel oluyormuş.
He. Tamam hadi bakacağız bir. Oluyor mu olmuyor mu? Bu sefer senin evinden. Hamuru benden, şey sende. Bükmesi sende.
Tamam. Ben de öğreneyim, ben de yaparım.
Tamam. Kapatabilirsin.
Emre onu çok övdü, çok iyi oluyor dedi. Ben de bir dedim sen yap bakayım. Ben de yaparım tarifini. Ellerine sağlık.
Bak şimdi hamurumuz oldu. Çok güzel bu kabaracak. Kapatabilirsin. Şimdi dinlensin bu. Bas aynı yere.